Anadilinde eğitime geçişi nasıl sağlayabiliriz? Bu geçiş sürecinde çözüme ve barışa geçiş süreçlerinde de nasıl düzenlemeler, nasıl onarımlar yapabiliriz üzerinden bize de görev çıkarılmasını istiyoruz. Bu anlamıyla bu çalıştaya çok önem veriyoruz.
Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası Diyarbakır Şubeleri Diyarbakır'da düzenlediği çalıştayda ana dilde eğitim hakkının tüm boyutlarıyla konuştu. Anadilinde Eğitimde Çözüme Doğru Olanaklar, Engeller, Çözüm Önerileri başlığıyla düzenlenen çalıştaya çok sayıda akademisyen, hukukçu, yazar ve sivil toplum örgütü temsilcisi katıldı. 2 gün sürecek çalıştayın ilk gününde Türkiye hukukunda ana dilde eğitim sorunu, ana dilde eğitim hakkının uluslararası sözleşme ve hukuki metinlerdeki yeri hukuki açıdan, dil kırım yöntemi olarak tek dilli eğitim politikaları, asimilasyon ve başa çıkma yöntemleri, ana dilde eğitim yoksunluğunun sosyopsikolojik etkileri ve pedagojik açıdan değerlendirildi. Dilsel adalet açısından dil haklarının toplumsal barışa katkısı çerçevesinde ise Kuzey İrlanda, İskoçya ve Kanada deneyimleriyle İspanya Bask Özerk Bölgesi deneyimleri paylaşıldı. Son olarak bölgede konuşulan lehçelerin reel durumu ve gelişmeleri de ele alındı.
Gerçekten çok ciddi kayıplarımız yaşandı. Çok dil öldü, yani kullanılmıyor artık bugün birçok dil ve birçok dil de şu anda risk altında. Kürt dili kendi dinamiklerinin üzerinde güçlü bir dil olmasının getirdiği bir direnişi yaşıyor şu anda. Ama açıkçası Türkiye Cumhuriyeti de kültürel çoraklaşmadan bir şey kazanamaz.
Çalıştaya konuşmacı olarak katılan Özgürlük İçin Hukukçular Derneği'nden Avukat Serhat Hezer, ana dile yönelik uluslararası sözleşmelerde taraf Avrupa devletlerinin kendi uluslarının diğer devletlerdeki halkını gözettiğini söyledi. Türkiye'ye yönelik ana dil perspektifini değerlendirdi.
Kalan kısmında da Türkiye'nin başlangıçtan bu yana, yani ta Lozan'dan bu yana bütün sözleşmelere özellikle Lozan'ı, yani bizi bir azınlık olarak dahi görmediği Lozan'ı esas, yani gerekçe göstererek bu sözleşmelerin tamamının dile yönelik kısımlarına şerh koyduğunu görüyoruz.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını örnek göstererek sadece usule ilişkin karar veriyor eleştirisinde bulundu.
AİHM kararlarının tamamında da şeyi söylemiyor. Yani sizin ana dilde eğitim hakkınız var diyor. Yani ama bunun uygulanmasına yönelik herhangi bir zemine yönelik bir çalışma da ortaya koymuyor. Buna yönelik bir yol da göstermiyor. Kararlarında ya bu kişilerin ana dilde eğitim hakkı var. Bu kişi Kürtçe konuşuyor, bu kişi Kurmancı konuşuyor, Zazaki konuşuyor ya da şunu biliyor diye bir karar değil ne yazık ki.
Öte yandan tarihsel süreçte Kürtçe'ye yönelik kimi iyileştirmeleri ise iki ana başlıkta değerlendirdi.
Avrupa Birliği'nin Kopenhag kriterleri vardı. Diyor ki siz halkların yani kendi dillerinde eğitim almalarını, televizyon, radyo gibi eksikliklerini ya da ihtiyaçlarını gidermeniz gerektiği yönünde Kriterler var. Şu an biraz daha iyileşmesinin sebebini bir buna yoruyorum. Bir de hani her yasak bir başkaldırıyı kendiyle getirir. Kürtlerin bu konudaki başkaldırısının bunu getirdiğini düşünüyorum.
Diyarbakır'ın Merkez Bağlar İlçe Belediyesi kayyum yönetiminden kalan bilançoyu açıklayarak belediyedeki ekonomik sıkıntıları duyurdu. Yaşanan zorlu süreç karşısında belediye eş başkanlarımız ve yardımcıları maaş ve ödenek, meclis üyelerimiz huzur haklarını almayarak yükü omuzluyor açıklaması yaptı.
Diyarbakır'ın DEM Partili Bağlar İlçe Belediyesi önemli bir karara imza attı. Kayyum yönetiminden devralınan belediyenin içinde bulunduğu ekonomik sorunlar duyurularak personel maaşlarının düzenli ödenmesi için eş başkanlar ve yardımcılarının maaş almaması kararı alındı. Kayyum yönetiminden devraldıkları belediye bütçesine dair açıklama yapan Bağlar Belediyesi kendilerine bir enkaz devredildiğini belirtti. Açıklamada belediyemizin kasası boşaltılmış, halkın malı olan araziler usulsüz ve yok pahasına elden çıkarılmış, vergi ve SGK borçları biriktirilmiş, belediyemiz yandaş düzenin borç batağına saplanmış hale getirilmiştir ifadeleri kullanıldı. 2019'da gerçekleşen kayyum atamasının ardından belediyeye 664 personel atamasının yapıldığı belirtilerek toplam 1176 personele asgari ücretin dayatıldığı aktarıldı. Belediyeyi devraldıklarında işçi maaşlarını ödeyebilmek için 39.195.088 TL açık ile karşılaştıkları hatırlatıldı. Hizmet sürekliliği için de bu açığın iki katına çıktığı ifade edildi. Bu tabloya rağmen bir sene devamlılığın sağlandığını ve yeni projelerin yapıldığını belirten belediye, işçilerin ortalama 49.560 binlik maaşlarını garantiye aldıkları duyuruldu. Ancak bu durum belediyeye baş edilmesi mümkün olmayan bir tablo ile karşı karşıya bıraktığı paylaşıldı. İller Bankası'ndan gelen gelirin net maaşları ödemeye dahi yetmediği, net açığın 75 milyonun üzerinde olduğu belirtildi. Bu süreçte belediye eş başkanları ve yardımcıları maaş ve ödenek, meclis üyeleri de huzur hakkı almama kararı aldı. Karara yönelik bu tabloyu biz yaratmadık ama biz değiştireceğiz denildi. Personel maaşlarının kesintiye uğrayacağı iddialarına ise memur, işçi ve şirket personeli dahil maaşlarından %25 kesinti uygulamak zorunda kalıyoruz. İlave kaynak gelişmedikçe sosyal haklara ilişkin ödemeleri ödeyemiyoruz açıklaması yapıldı.
Evet, İzmir'e gidelim şimdi. İzmir'de üniversite öğrencileri düzenledikleri yürüyüşle gözaltı ve baskıları protesto etti. Samsun'da ise emek ve demokrasi güçleri katıldıkları gösteriler nedeniyle tutuklanan öğrencilerin serbest bırakılması için basın açıklaması yaptı. CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı ve İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun 19 Mart'ta gözaltına alınmasının ardından başlayan protesto eylemleri sürüyor. İzmir'de üniversite öğrencileri yürüyüş düzenledi. Konak'taki ÖSYM binası önünde bir araya gelen öğrenciler gözaltıları ve baskıları protesto etti.
Öğrenciler yürüyüşün ardından basın açıklaması yaptı. Açıklamada kampüslerden sokaklara taşan bu direniş iktidarın gençliğe reva gördüğü baskıya ve geleceksizliğe karşı sarayı korkutan bir cevaptır denildi. Öğrenciler gözaltına alınan arkadaşlarının kötü muameleye uğradığını söyledi. Açıklamanın ardından bir süre oturma eylemi yapan öğrenciler daha sonra dağıldı. Samsun'da ise emek ve demokrasi güçleri katıldıkları gösteriler nedeniyle tutuklanan öğrencilerin serbest bırakılması için basın açıklaması yaptı.
Kamuoyunu ve medyaya yansıyan veriler
Emek ve Demokrasi Güçleri adına hazırlanan basın açıklamasını okuyan Uğurcan Albak, düşüncelerini özgürce ifade eden her bir genç bu toprakların vicdanıdır dedi. Albak, emek ve demokrasi güçlerinin gençlerin yanında olmayı sürdüreceklerini söyledi.
düzenlenen gösterilere, eylemlere.